Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, gündemde biliyorsunuz Fransız o gavur tohumunun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ağızları alınmayacak hakaretler ve resimler çizerek hakaretleri gündemde ve devlet yetkililerinden de boykot çağrısı var. Biz ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Ne yapacağız? Dinen ne yapacağız? Vicdanen ne yapacağız? Ben bunları buradan kendi vicdanımın sesini sizlere buradan duyurmak istiyorum. Dinen ne yapacağız arkadaşlar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor, buyuruyor. Bir haksızlık, bir zulüm gördüğünüz zaman elinizle, gücünüz yetmiyorsa dilinizle, o da yetmiyorsa kalbinizle buğz edin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi böyle bir zulüm var, böyle bir haksızlık var. Ne yapacağız? Allah belanı versin Fransa. Allah seni kahretsin. Kalbimizden buğz edeceğiz mi? Tabii ki edeceğiz. Niye etmeyelim? Bizim peygamberimize, bizim dinimize hakaret ediyorlar. Hakaret peygambere değil arkadaşlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir elçi. Elçi kimin elçisi? Allah'ın elçisi Celle Celaluhu. Aslında hakaret Allah'adır Celle Celaluhu. Peygambere kinleri, nefretleri nedir? Allah'a olan kin ve nefretlerinden dolayıdır ve burada hakaret peygambere gözükse de aslında Allah'adır, aslında İslam'adır, aslında bütün Müslümanlaradır. Onun için zerre imanı olan ne yapacak? Buna karşı gelecek, buna ne yapacak? Eliyle ve diliyle ne yapacak? Buğz edecek. Sadece kalbiyle beddua etmekle yetinmeyecek arkadaşlar. Ne yapacağız arkadaşlar? Devlet boykot edelim dedi. Boykot yapacağız. Buna katılacağız arkadaşlar. Hadi atlara atlayın, gidiyor savaşa. Artık öyle imkanlar yok. Görüyorsunuz. Bir Suriye sınırına bile çıkacağız. Neler neler yaşandı. Aylarca sürdü. Hatta sene sürdü. Ne yapacağız biz burada? Belki bu kafire, belki benim dinime, benim peygamberime hakaret edene kurşun sıkamayacağız. Boğazını sıkamayacağız. Ama buradan onun malını almayarak ne yapacağız? Onu avlamış, tavlamış olacağız. Yüreğini yakmış, burnunu sürtmüş olacağız arkadaşlar. Biz de intikam almış olacağız. Bakın ne yapmamız gerekiyor? Devlet dedi ki boykot yapın. Şimdi boykota başlayacağız. 2 milyar yaklaşık Müslüman var. Bu gavurun malını almasa ne yapar? Batırır arkadaşlar, batırır. Yeter ki bizde iş olsun. Yeter ki biz bir işe yarayalım arkadaşlar. Zaten bir namazımız var. O da kaç rekat kıldığımızı bile bilmiyoruz, şaşırıyoruz. Düzgün bir ibadetimiz yok. Bari Allah'a, bari Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme yapılan hakarete sessiz kalmayalım. Zerre imanı olan buna sessiz kalmasın. Kalamaz da arkadaşlar. Bakın şimdi nasıl bu bize hakaret edecek, bizim dinimize hakaret edeceğiz, biz bunun malını alacağız. Bakın söylüyorum size, bak size zerre şerefi olan bir Müslümana, bir insana, size biri şerefsiz, biri namussuz dese, bu diyen manavsa, marketçiyse, galericiyse, giyimciyse, onun marketine, onun galerisine, onun giyim şeyine, dükkana gider misin? Gitmezsin. Zerre şerefin varsa gitmezsin.
Şimdi diyorum ki zerre imanın varsa Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, İslam'a, Allah'a hakaret edenlerin malını almazsın. Gururuna yediremezsin. Bak zerre şerefi olan gidip de onun dükkanından almaz, bana küfretti diye. Senin Allah'ına, senin peygamberine küfrediyor. Niye alacaksın kardeşim ya? Bakın şimdi biz almayın, boykot yapın diyoruz. Başladılar. Ne yapıyor münafıklar? Ortalığı karıştırıyor. Devlet yapsın. Devlet devlet yapsın, sokmasın. En büyük boykot o. O yapar. Ama yapmazsa Allah devlete, yetkililere sorar. Bize de soracak. Devlet aldıysa, devlet boykot yapmıyorsa biz Müslümanlar olarak yapalım. Almıyoruz. Almıyorum kardeşim, zorla mı? Alternatifim yok. O arabanın alternatifim yok. O yoğurdun, o sütün, o elbisenin alternatifim yok. Binlerce çeşit elbise, araba var, gider onları alırım kardeşim. Yok mu alternatifimiz? Var. Bunu yapacağız kardeşim. Sana acından öl demiyoruz. Sana acından öl denmiyor. Çoluğun çocuğunu aç bırak denmiyor. Boykot et, bunun malını alma. Adam bu sefer de ki yerli mal mı var, ne alacağız? Kardeşim gavurun malını alma demiyoruz sana. Sana diyoruz ki Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme alenen hakaret eden bu Fransız kafirin malını alma. Yoksa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Yahudiden, Hristiyandan, bu kafirden alışveriş yapmadı mı? Yaptı. Biz gene bunu mu diyoruz size yani? Hiç ki kafirden alışveriş yapmayın. Bakın alenen İslam'a, Kur'an'a saldıran bu Fransızın malını almayın diyoruz. Ve dinen de bunu almanız hocalarımız, İsmailağa'daki hocalarımız da açıklama yaptı. Caiz değildir. Tahrimen mekruhtur diyor. Ya bana ne bana ne dersin. Yarın cehennemin kapısına geldiği zaman şefaat ya Resulallah dediğin zaman sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana ne derse, bak ben peygamber adına haşa konuşmuyorum bak. Ha, der demiyorum, alemlere rahmet olan peygamber gene benim ümidim gene rahmet eder ama derse bana ne diyor o da sana. Hak etmiyor musun bunu? Hak ediyorsun be kardeşim ya. Sana anana bacına küfretse bir mal sahibi gidip onun malını almazsın, dükkanını almazsın. Bu nasıl bir şey ya? Ne yapacağız? Arkadaşlar laf ebeliği yapmayacağız. İcraat yapacağız. Bir işe yarayacağız. Münafıklar ortalığı karıştırıyor. Devlet yapsın, yerli mal yok bilmem ne diye. Arkadaşlar çeşit çok. Onun malını almayacağız. Başka mal alacağız. İnşallah Mevlid Kandili de geldi. Bu boykotu yapacağız. Bu Fransız kafirin burnunu sürteceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olacağız. Yeter ki buna sessiz kalmayalım. Yeter ki sade kalple buz değil, elimizde, dilimizde buna tepki gösterelim kardeşlerim.